Hangi kanalı yaparsan yap, hangi kategori, hangi nişi uğraşırsan uğraş. İçerik her zaman kraldır dedik ve içerik dediğimiz şey videonun kendisi. Yani bir normal video var, bir de içerik dediğimiz video var. Normal video herhangi bir şeyi normal bir şekilde görüntüye almak ama içerik dediğimiz zaman yüzde doksan dokuzdan daha iyi video yapmanın sırrı dediğim şey var benim. Yani burada kurgu değil, ekipman değil, hikaye değil, tamamen bir stratejik bir sistemden bahsedeceğim. Bu videoyu sonuna kadar izle. Bu üç sırrı ve daha fazlasını kaçırmadan takip etmeni istiyorum. Eminim bu Bu sırları daha önce hiçbir yerde denk gelmemişsinizdir. Zaten baktığında, bunları öğrendiğin zaman ne olacak? Diyeceksin ki kendine, ben bunlardan birkaçını belki de uyguluyorum ama belki de yanlış uyguluyorum dediğin anda bu sırları keşfetmiş olacaksın zaten. Şimdi size bunu ben bir sunum olarak anlatacağım yine. Gerekli olan yerleri ekran görüntüsü alabilirsiniz ve bu videoyu kaydedebilirsin. Burada beğenme tuşunun yanında beğen butonunun orada bir kaydet tuşu var. Oraya bastığında yeni bir içerik oluşturduğunda oraya bakıp, yani tekrardan kaydettiğin yere bakıp oradan bu videoyu başa sarıp tekrardan izleyebilirsin. Videonun sonunda herhangi bir notun şeyin varsa da yorumlarda bana yazabilirsin ya da mail adresimden ulaşabilirsin bu konu hakkında. Mail olarak ulaşırsan da sana tamamen bu sunum dosyasını ücretsiz bir şekilde göndermiş olurum. Şimdi sunuma geri dönelim. yüzde doksan dokuzdan daha iyi video yapmanın sırrı diye başlamıştım zaten. Ne demiştim? Kurgu değil, ekipman değil, hikaye değil. Odaklanmamız gerekenin ne olduğunu şimdi beraber görmüş olacağız. Şimdi daha iyi bir kurgu yapmanın tavsiyeler neden yetersiz? Şimdi size kurgu yapın dedikleri zaman karmaşık bir şey geliyor aklınıza. Yani çok karmaş-, karmaşıklaştırmaya gerek yok konuyu. üç tane değerli kelimemiz var. Bunlardan biri videonun ilgi çekici olması lazım, İzleyenin bırakmaması için. iki. Duygusal olması lazım, bir şeyler hissetmesi için. üç. Değerli olması lazım. Bu da değerli olduğu zaman geri dönmelerini sağlıyor. Yani sen bu videoyu izledikten sonra bu videoya değer veriyorsan benim diğer videolarıma ya da bu videonu gibi videoları takip etmek için bana o değeri veriyorsun ve beni takipten hiçbir zaman çıkmıyorsun ve her videomu heyecanlı bir şekilde bekliyorsun. Duygusal olarak da videonun içinde kullandığım bağlar bir duygusallık hissettiriyor. Yani ben videoya şöyle başlasaydım bu videoya işte yani bir duygusal yaklaşım katmam gerekirdi. Yani videonun içinde seni hislerinle etkilemem lazım ki senin bu videoyu o her açtığında o hissi, o duyguyu ya da sana zengin olma heyecanı ya da sana e, bir kendine bir şey hatırlatan duygusal bir şey hatırlatmam gerektiğini anlayacaksın. İlgi çekici ne demek? Videonun içinde kullandığım görseller, grafikler artık neyse onları takip ettiğin zaman senin e, aklında kalıcı bir şey bırakıyorum, kalıcı bir iz bırakıyorum. Sen videoya her izlediğinde farklı görsellerle ulaşmak isteyeceksin. Onları göreceksin ve bu senin ilgini çekecek. Bunu ilk başaran ben olacağım için de tekrar tekrar benim videolarıma göz atmış olacaksın. İzlediğim videolarda da bunu zaten keşfetmişsindir. Şimdi sır bir. Sır bir dediğimiz zaman kopya içerik niş karşılaştırma teorisi olarak geçiyor. İnsanlar bildikleri tavsiyeleri duymazdan gelirler. Eski bir kavrama, yani yeni bir isim vererek onu tekrardan fırsata dönüştürebiliyorsun. Bu ne demek oluyor? Senin kopyalamak istediğin o kanal, o içerik, o e, konsept ne yapıyorsun? Birebir kendi kanalına, yeni kurduğun kanala geçirdiğin zaman bu büyük bir başarısızlık oluşuyor. Ama bir önceki slaytta da gösterdiğim gibi ekranda da o üç ana sütunu yerleştirdiğin zaman o içeriğe, bunu değiştirdiğin zaman tamamen sana ait bir kanal, bir konsept ortaya çıkıyor. Sır iki. Fiziksel metaforlar. Yani karşısındaki insana beşinci sınıf seviyesinde konuşman lazım. Basit cümleler, sade ve net olman lazım. Soldaki grafik ne kadar karmaşık bir grafik ama sağdaki e, daha basit bir grafik. Burada da bir örnek vermişim. Frederick karmaşık bir online iş modelini anlatmak yerine dijital kahve dükkanı metaforunu kullandı diyor. Yani olayları biraz daha basit cümlelerle empati kurarak karşı tarafa karmaşıklığı azaltarak değer arttırıyor. Ben bu videoyu da karmaşıklığı azaltarak çekebilirdim ama bu stratejik bir video olduğu için sana tane tane bunu detaylandırmam gerekiyor. Göster, anlatma. Son zamanlarda ne var? Ekrana daha fazla yazı, daha fazla okuma özgürlüğü veriyor ama insanlar ekranda bir şey gördükleri zaman metin olarak artık sıkılabiliyor. Yani görsel şeylere daha fazla ilgi duyuyor. Yani solda para yazısı var ama sağda paranın kendi görseli var. Bu insanı daha da heyecanlandırıyor ve daha ön planda olmuş oluyor. Yani ne yapıyoruz? Görüntülerimize devamlılık katıyoruz iki bin yirmi altı yılında. Ve sonra tuzağı. Burayı çok çok dikkatli dinleyin. Bu noktadan sonra inanılmaz derecede faydalı bir kalıplar önümüze çıkıyor. Bu videonuza o bahsettiğim değeri kesinlikle ve kesinlikle katmış oluyor. Ve sonra tuzağı. Yani hikayenizde, metninizde ne olursa olsun, bu yapay zeka yazdırdığınız metin de olabilir veya kendiniz böyle benim gibi anlattığınız metin de olabilir. Burada kullanmanız gereken ya sonrası ve sonrası, hani cümleye hikayesel bir örgü katmanız lazım. Örnekte ne verdik? Market alışverişine gittim ve sonra yiyecek aldım ve sonra bir kavga çıktı ve sonra eve döndüm. Beyne sürekli daha sonra, daha sonra, daha sonra dediğiniz zaman bu devamlılığı sağlıyor ve izle-, izleyen kişi o videodan çıkmıyor. Çünkü sonrasını merak ediyor. Sıfır merak, sıfır izlenme kuralı da buradan geliyor. Yani sen ne kadar Videonda merak unsuru oluşturursan inanılmaz derecede o videonun oturum süresi artacaktır temel olarak. Ve ikinci kalıp da ama bu yüzden tek. Markete gittim ama ne alacağıma karar veremedim. Bu yüzden elma almaya karar verdim. Ama aniden bir ses duydum. Bu ama cümlesi olaylar arasında neden sonuç ilişkisini tamamen ortaya koyuyor. Ama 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 dediğin zaman insanlar bu daha sonra ne olacak? Daha sonra ne olacak? Sonuç ne olacak gibi beyninde bu videoda meraklandırıyor. Bunda en çok polisken videolarını hatırlarsınız. Devamlılık ve sürdürülebilirlik vardır. Çünkü sonunda polisin o kişiyi nasıl yakalayacağını, nasıl sonuçlarla işte araca bindirecek gibi neden sonuç ilişkisi var. O iletişimi çok çok merak ediyor insan. Algoritmayı insanlaştırarak yenmek. Burada tamamen YouTube'un size sunduğu çok büyük bir detay var. Yani YouTube sizinle başlar. İnsanlar robot değil. İnsanları izlemek için buradalar. Yani YouTube tamamen insanların izlediği adımları takip. Yani YouTube senin videonla veya videonun içeriğiyle ilgilenmiyor. Senin o videonu izleyen, takip eden o kişiyle ilgileniyor. O kişinin bütün hareketlerini, her şeyi ve her şeyi adım adım takip ediyor. Yani sen öğretici içeriklere de kişisel hikayeleri ortaya koyduğun zaman ne olursa olsun, ne anlatacaksa anlat. Yani bir musluk tamiri olabilir, ampul değiştirme videosu olabilir, priz değiştirme videosu olabilir, akvaryumdaki suyu değiştirebilirsin. Buna bir hikaye döngüsü kattığın zaman inanılmaz derecede bir detay oluşmuş oluyor. Mesela ben bu videoyu çekmeden önce başıma gelen bir olaydan bahsedeyim size. Yani bu olayı duyduğunuz zaman inanılmaz derecede bu kadar mı olur diyeceksiniz. İşte mutfaktan buraya gelirken ayağım takıldı. Kahveyi yere döktüm. Yani kahvenin üstüne bastım, ayaklarım yandı. Bunu böyle anlattığın zaman ne oluyor? Sen cümlenin başında kullandığım gibi kalıpları merak ediyorsun. Yani ben bu videoyu başladığımda da böyle bir teknik kullanabilirim. Ama dediğim gibi bu ne? Bu stratejik bir video. Senin tamamen bu olayları, videolarını, metinlerini yazarken kullanman gereken bir detaylar devam ediyor. Burada insanların çok çok takıldığı bir olay. Yani ekipman sıkıntısı. Yani milyonlarca aboneye sahip kişiler, vloggerlar, bunların hepsi kaliteli bir telefon kullanıyor. Artık bütün telefonlar dört K çekim yapabiliyor. dört K çekim yapabilen bütün cihazlar ne oluyor? Bir kameraya, yani bir bahaneden bir bahane ortadan kalkıyor. Şu an ben bu videoyu da görüntü kalitesini anlayacağınız gibi yani dört K çekebilen bir telefondan bahsediyorum. Yani telefon kullanarak çekiyorum, kaydediyorum. Ve istesem bu videoya ekranda gördüğünüz gibi bahsettiğim B-roll, sadece oturup konuşmadığınız, anlattığınız şeyi görselleştirdiğiniz çekimlerdir. Yani ben bu videoyu çekerken aynı zamanda da işte monitörümü gösterebilirim. Kendimi uzak plandan, yakın plandan gösterebilirim. Çalışırken ya da bu videoyu anlatırken diyorum, mikrofon bardağı elime tutarken bardağı bir anda gösterebilirim. Bu B-roll demek. Yani videoya Detaylar ve zenginlik katar. Bu zaten bu kanalda ilerleyen zamanda bu B-roll tekniğini çok fazla göreceksiniz. Bu bir efekt gibi, bir anı paylaşmak gibi, yani mouse'u birden tutmak gibi videonun içerisindeki görsel hikaye tekniğini tamamen anlatmış oluyorsunuz. Bu çok önemli. Yabancıların videolarına girin bakın, o B-roll tekniklerini zaten görür görmez anlamış olacaksınız. Şimdi üçler kuralı dediğimiz bir şey var. Bu B-roll'ün tamamen harika bir metodu. Yani şu an benim bulunduğum bu konumda ben bunu bu taraftan geniş açı bir şekilde çekebilirim. Beni otururken şu an burada geniş açı bir şekilde görmüş olursun. Ama ikinci planda da biraz daha yakın kadrajı yarıladığım benim sadece fotoğrafta gördüğümüz gibi açıdan da görebilirsiniz. Ya da şu an mesela mikrofonu tutuyorum. Burada klavye gösterdi ya. Benim mikrofonu tuttuğum bir an gelebilir. Bu ne yapıyor? Tamamen bir görsel hikaye katmış oluyor. Bu inanılmaz derecede etkili bir oturum süresi arttırma şeyidir. Bir de bu detayları videonun başına koyduğumuzu düşünürsek daha da inanılmaz derecede harika olur. Devam ediyorum. Şimdi bu B-roll'ler bizim hook'larımız oluyor. Yani bir kancamız oluyor. Bunu düzinelerce çekip videolarını montajlarken kullanabiliriz. Bu tabii B-roll'ları düzenlerken dikkat çekici ve renkli B-roll'ler oluşturman lazım. Burada da bakın takvimde göstermişim. Üretim sistemi sadece ayda bir. Yani ayda bir gün sadece yakın çekim, uzak çekim, detaylı böyle ilham verebilecek, seni rahat ve güzel hissedebilecek B-roll'ler stoklayabilirsin. Bunu B-roll klasörü yaparsın. Eğer vlog ya da artık ne çekiyorsan, yani konsept videolar da olabilir. Her şey olabilir. Bunu her şeye uyarlayabilirsin. Yapay zekada artık görsel oluşturmak, video oluşturmak çok kolay olduğu için sen inanılmaz derece B-roll oluşturabilirsin. Zaten yapay zeka araçlarına promptu doğru verdiğin zaman, bana B-roll görsel oluştur dediğin zaman o konuyla alakalı bütün niş konseptlerde B-roll oluşturabiliyor. Devam ediyor. Şimdi bu bir sihir değil bir sistemdir dediğimde bütün her şeyi başından sonuna kadar takip ettiğiniz bütün detayları anlatmış oluyoruz. Yani bunu yapan ve başaran insanlar tamamen bu sistemi kullanıyor ve buna inanılmaz derecede vakit ayırmanız lazım. Vakit ayırmadığınız zaman bunların hiçbiri, hiçbir mekanizma, hiçbir sistem, hiçbir şey çalışmayacaktır. Aşağıda da yazmışım zaten. Mekanizmalar ve metaforlarla merak uyandı. Bu bahsettiklerim hepsi mekanizma ve metafor olarak geçiyor. Ama bu yüzden, ama ve sonra, daha sonra gibi cümlelerle izleyiciyi tutuyoruz. Bu tuttuğumuz zaman videonun devamına da sonuna bir rol ekliyoruz. Sonra üçler kuralıyla devamlılığı sağlıyoruz. Bu shorts videolarda da uzun konseptlerde de inanılmaz derecede çalışıyor. Kanalımdaki diğer videoları da takip edin. Orada zaten tüm her şeyi anlatmış oluyorum. Yani bu detaylandırmalarla ve slide'ın sonuna geldik. Dediğim gibi diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Burada da detaylı şeyler anlatıyorum. Kanal yeni, yani kanal stratejileri, nişi nasıl geliştiririz, işte ses klonlama, bu tarz videolarım var. Yani iki bin yirmi altı yılında daha ne kadar detaylandırabilirsek bu iş modelini öyle detaylarla size anlatmış olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.